Barış seninle olsun. Evrenin sana vermek istediği çok önemli bir mesaj var. Bu mesaj, hayatında artık göz ardı edemeyeceğin kadar güçlü ve özel bir bağın görünür hale gelmesiyle ilgili. Belki uzun zamandır bu bağı dikkatli bir şekilde yönetmeye çalıştın. Hislerini açmaktan çekindin, mesafeni korudun, kendini korumak için duygularını bastırdın. Hatta zaman zaman her şeyin mümkün olduğunu söyleyerek bu bağın aslında ne kadar önemli olduğunu kendinden bile gizlemeye çalıştın. Ama kalbinin derinlerinde en çok istediğin şey hep bu bağın gerçek olmasıydı. Zihninin geleceğe dair senaryolarla dolup taştığını fark etmiş olabilirsin. Belki de onunla birlikte farklı bir hayat kurmayı, bağlılığı daha ileri taşımayı, o kişinin senin için ne anlam ifade ettiğini düşündün. Eğer işler yolunda gittiyse buna sevindin, gitmediyse de sabırla kendini avutmaya çalıştın. Fakat özünde hep aynı şey vardı. İçten içe bunun gerçekleşmesini diliyordun. Görmediğin şey ise şu olabilir. O kişi de aynı şeyi hissediyor. Hatta senin düşündüğünden çok daha fazlasını. Duyguları aklının sınırlarını aşacak kadar güçlü. Ne zaman başka bir şeye odaklanmaya çalışsa zihni senin imajınla bölünüyor. Senin varlığın onun üzerinde öyle bir etki bırakıyor ki bundan kaçamıyor. Bu, aklı mantığı aşan derin bir duygunun yansıması. Bir saplantı değil, kalbinin içindeki yoğunluğun bir göstergesi. Evren sana diyor ki, bu duygular boşuna değil. Böyle güçlü bağlar her zaman özel bir anlam taşır. Sadece romantik bir his değil, aynı zamanda bir misyon, bir öğrenme, sizi dönüştürecek bir yolculuk da içerir. Belki son zamanlarda bunun işaretlerini hissettin. Onun bakışlarında, farkında olmadan söylediği sözlerde, hatta yokluğunda bile varlığını hissedişinde. Aranızda görünmez bir enerji var. Fiziksel olarak ayrı olsanız bile o bağ sürekli titreşiyor. Ama artık perde arkasında kalma zamanı bitiyor. Evren seni uyarıyor. Bu bağlantı gizlenemeyecek kadar güçlü hale geliyor. O kişi hislerini bastıramayacak. Er ya da geç bunu açıkça gösterecek. Belki ani bir konuşmayla, belki doğrudan bir itirafla, belki de kaybetmek istemediğini kanıtlayan net bir davranışla. Ve o an geldiğinde sende karışık duygular uyanabilir. İlk başta şaşıracaksın. Belki de uzun zamandır hissettiklerinin karşı tarafta da yankılandığını görmenin şaşkınlığı olacak bu. Ama bir yanın zaten bunun olacağını hep biliyordu. Çünkü o bağ hep vardı. Sadece doğru anı bekliyordu. Şimdi ise evren sana diyor ki, hazır ol. Bu gerçek artık açığa çıkıyor. Belki bugüne kadar belirsiz bırakmak, açık tanımlar koymamak kolay geldi. Belki hisleri hafif bir şekilde yaşamak daha güvenli hissettirdi. Ama bu dönem bitiyor. O kişi artık kendini tutamıyor. Sana karşı duygularını saklamak imkansız hale geldi.
Bu yüzden yakında ya doğrudan sözleriyle ya da davranışlarıyla sana hissettiklerini gösterecek. Beklemediğin bir mesaj alabilirsin. Ağzından çıkacağını asla hayal etmediğin kelimeler duyabilirsin. Küçük ama derin değişiklikler fark edebilirsin. Daha ısrarcı, daha şeffaf, daha cesur olacak. Eskiden gizem gibi duran şey şimdi anlam kazanmaya başlıyor ve evren sana diyor ki bu an birçok şekilde yaşanabilir. Bazen bir duygu patlaması, bazen cesur bir hareket, bazen de küçük işaretlerin birikimiyle gelir. Ama hepsinde ortak olan bir şey var. Gerçek artık gizlenemez. Evet, bu açığa çıkış biraz kaotik olabilir. O kişi heyecanlı, gergin, hatta endişeli görünebilir. Normalde yapmayacağı şeyleri yapabilir, hızlı konuşabilir, aniden ortaya çıkabilir. Bu yoğunluk seni şaşırtabilir, hatta ilk anda geri çekilmek isteyebilirsin. Ama evren diyor ki, görünüşün ötesine bak. Bu duygular uzun zamandır içinde biriktirilmiş şeylerin dışa taşmasıdır. Abartı değil, bastırılmış bir kalbin açığa çıkışıdır. Ve işte şimdi sana düşen şey bir seçim yapmak. Bu bağın gücünü görmezden gelip sanki özel bir şey değilmiş gibi davranmaya devam mı edeceksin? Yoksa bu fırsatı kabullenip evet burada keşfedilmeyi bekleyen bir anlam var mı diyeceksin? Çünkü evren bu kişiyi yoluna bir sebeple çıkardı. Siz birbirinizden öğrenecek, birbirinizle büyüyecek şeyler taşıyorsunuz. Ve eğer o kişi risk almaya, bir inanç sıçraması yapmaya hazırsa sen de aynı cesareti gösterebilir misin? Çok yakında bu kişinin tutumları sana artık beklemek istemediğini gösterecek. Alanına girebilir, sürpriz şekilde ortaya çıkabilir, kendini hiç olmadığı kadar açık bir biçimde gösterebilir. Çünkü bu bağ artık saklanacak gibi değil. Bu senin için büyük bir dönüm noktası. Evren sana kalbini açman ve bu bağlantının seni nereye götüreceğini görmen için cesaret veriyor. Şimdi soru şu: gerçeği kabullenmeye hazır mısın? Çok yoğun, çok hızlı ve belki de biraz karmaşık hissettirebilir. İçinde bir çatışma yaratabilir. Ama gerçek şu ki, eğer ruhunun derinliklerinde istemediğin bir şey olsaydı, bu bağ hiçbir zaman bu kadar büyümezdi. Hayat senden artık açıkça bakmanı istiyor. Kaçmak her zaman bir ihtimaldir. Ama gerçekten doğru seçenek mi? İşaretleri görmezden gelmek sadece bu bağlantının gelişimini geciktirecek ya da kaçınılmaz olanı öteleyecektir. Evrenin sana sorduğu soru çok net. Sen ne istiyorsun? Bu kişi senin için gerçekte ne ifade ediyor? Bundan sonrasını düşünmeden, korkmadan bu bağın doğal bir şekilde açığa çıkmasına izin vermeye hazır mısın? Çünkü bir kez gerçek dile geldiğinde geri dönüş olmayacak. Artık bu bağ gölgelerde değil, perde kalktı ve her şey değişmek üzere. Bunu havada hissedebilirsin. Sanki zamanın kendisi bu açığa çıkışa yanıt veriyor.
Bu kişi artık duygularını saklayamıyor. Hayatında daha görünür, daha kararlı bir şekilde yer almaya başlıyor. Daha önce tereddüt ettiği adımları şimdi cesaretle atabilir. Korkularının engellediği şeyleri artık ardında bırakabilir. Evet, sana çok hızlı gelebilir. Ama unutma, bu hız aslında uzun zamandır biriken enerjinin sonucu. Çünkü bu bağ her zaman vardı. Sadece doğru zamanı bekliyordu. Şimdi fark edebilirsin ki bu kişinin duyguları gelip geçici değil. Mantığın ötesinde, derinleşen, kök salan bir şey. Belki sen ilişkilerde dengeye, belli kurallara alışkınsındır. Ama bu kişiyle olan durum farklı. Senin varlığını öyle yoğun hissediyor ki bu onun davranışlarına da yansıyor. Birdenbire gelen mesajlar, küçük işaretler, hep senin aklında olduğunu belli eden detaylar. Bu noktada bu yoğunluğun görmezden gelinemeyecek kadar büyüdüğünü anlayabilirsin. Evren sana şunu söylüyor. Bu davranış baskıdan kaynaklanmıyor. O kişi aslında kendi içinde öyle güçlü duygularla uğraşıyor ki onları nasıl yöneteceğini kendisi bile tam bilmiyor. İçinde tek bir ses var. Bu bağı kaybedemem. Ve belki sen de derinlerde aynı şeyi hissediyorsun. Ama her şey açığa çıktığında sonuçları da beraberinde getirir. Artık çevrendeki insanlar da bu bağı fark edebilir. Önceden durumu saklayabiliyordum belki ama şimdi bu mümkün olmayacak. Bu bağ başkaları için görünür hale geldiğinde farklı tepkiler ortaya çıkabilir. Belki sen farkında olmadan sana ilgi duyan birinin kalbi kırılacak. Belki seninle birlikte olmayı hayal eden biri bu durumu kendi içinde engel olarak görecek. Evren sana şunu hatırlatıyor. Böyle güçlü bir bağ ortaya çıktığında bazı kapılar kapanır, bazı insanlar uzaklaşabilir, bazı duygular karşılıksız kalabilir. Ve bu senin suçun değildir. Çünkü herkesin kalbini aynı anda mutlu etmek mümkün değil. Hayat herkese kendi yolunu gösterir. Senin yapabileceğin tek şey kendine karşı dürüst olmaktır. Şimdi soru şu. Bu bağı kabul etmeye hazır mısın? Onun hayatının yönünü değiştireceğini bilerek kalbinde ona yer açabilecek misin? Çünkü evren diyor ki, böyle bir duygu herkesin yaşadığı bir şey değildir. Her an kapını çalmaz. Bu, sana verilen bir armağandır. Seni sonsuza dek işaretleyebilecek, hayatını dönüştürebilecek bir deneyimdir. Eğer bu mesaj kalbine dokunuyorsa kendi içinde şunu söyle. Gerçek aşka açılıyorum. Çünkü bu bir dönüm noktası ve evren seni bu fırsatla baş başa bırakıyor.